Şimdi tabii bir insan e, yapılan ibadetlerin kastının ne olduğunu bilmezse Allah böyle şaşırtır, yanlışı yanlış içerisinde ona konuşturur. E, sünnet denilen e, ibadet peygamber için yapılan ibadet değildir. Peygamberin Allah'ın rızasını kazanmak için yaptığı ibadettir. Peygamberin ümmeti olmamız münasebetiyle o nasıl Allah'ın rızasını kazandıysa onu taklit ederek bizim de hayatımıza geçirdiğimiz ibadettir sünnet. Yani biz peygamberin e, rızasını kazanmak değil, birinci maksadımız nedir? Allah'ın rızasını kazanmaktır. Yani sünnet budur. Bir başka ifadeyle sünnet-i seniye e, Kur'an'ın hayata geçiş tarzıdır. Kur'an'ın tamamı insanı Allah'ın rızasına taşıyan yoldur. Bu oruç olsun, namaz olsun, zekat olsun, hac olsun, hangisi olursa olsun tamamında insanı Allah'a taşır. Yani temelinde Allah'ın rızası vardır. Cenab-ı Fahri Alem Efendimiz mesela sahabe soruyor, ya Resulallah namazı nasıl kılacağız? E, namaz emrediliyor Kur'an-ı Kerim'de. E, e, namaz kılın, namazı eda edin, değil mi? Nasıl kılacağız? E, bilmiyoruz bunu. Ne buyuruyor? Anladığınız şekilde kılın demiyor. Nedir? Benden gördüğünüz biçimde, şekilde namazı kılın diyor. Namazın özü farz ama onun şekillenmesi sünnettir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu insanlar neyin sünnet, neyin farz olduğunu da bilmiyorlar. Açık konuşalım. Bunlar cahilin cahili, eçe, eçeli cühela denir bunlara. Ne demek yani? Sünnet Allah'ın rızasını kazanmada en kestirme yoldur. O yolda Peygamber Aleyhisselam Efendimizin yaptığını yapmam münasebetiyle, onu taklit etme münasebetiyle, bu benim ümmetim, benim yolumdan Allah'a gidiyor diye de Peygamberin de rızasını kazanmış oluyorsun. Yani ikinci bir kazanç. Birinci kazanç ne? Allah'ın rızasını kazanmak için yaptığın o ibadet. İkincisi de kimin yolunda gidiyorsun buna? Hazreti Fahri Alem Efendimizin yolunda gidiyorsun. Peygamberi terk etmiyorsun. Edu'ullah ve edu'ur Resul. Allah'a ve Resulüne tabi olun diyor. Kim diyor bunu? Allah diyor.
E sen yani sünnete tabi olmak Allah'ın emri. İzah edebildim mi? Ne için? Allah'ın rızasını kazanmak için. Nasıl farzı eda etmende büyük bir fazilet varsa, yine Cenab-ı Hakk'ın efendim emri gereği peygamberin sünnetine tabi olarak onu eda etmek de Allah'ın rızasını tahsil etmek içindir. Hiç başka bir şey için değildir. Dolayısıyla demek isteriz ki bu tip sözler Müslümanı dinden koparmak, Resulullah sevgisinden uzaklaştırmaktır. O bakımdan bu tip sözlere hiç kimse kulak vermesin. Hatta dinleme bile dinlemesin. Sırtını çevirip geçsin. Diyecekleri tek şey var. Yahu sana Allah ne kadar büyük bela verdi ki peygamberin yolunda gitmeyi bile eleştirir hale seni düşürdü. Bundan büyük daha bela olmaz. Bunlar olsa olsa ya İslam'ı, İslam'ın yaşantı tarzını efendime söyleyeyim ayağa düşürmek için e, yabancı ajanlardan parayla tutulmuş bedava değil, bu ucuza yakın avukatlar veyahut da nasipsiz, nasipsiz bedbahtlardır diyebiliriz. Gene bizim duamız Allah onlara da hidayet nasip eylesin de bu milleti onların fitnesinden korusun. Yani özellikle farz da Allah içindir, sünnet de Allah içindir. Hiçbir şey Allah'ın rızasının dışında yapılamaz. Hayatın gayesi Allah'ın rızasını kazanmak içindir zaten. Mümkün müdür ki Cenab-ı Peygamber Efendimizin sünnetini edada bir insan Allah'ın rızasını terk edecek? Bu ne biçim mantık? Böyle hileli mantık olur mu? Cenab-ı Hak ne diyor? Muhammed'imin emrettiğini alın, nehyettiğinden vazgeçin. Yani dolayısıyla Allah Kur'an'ında onun her şeyine kefil. Değil mi? Hiçbir şey nefsinden değil. Dolayısıyla her şey Cenab-ı Hakk'ın kontrol ve murakabesinde. Olay budur. Allah'ın garantörlüğünde bir insan. Ne mutlu onunla beraber olmak. Bu feyzi, bu muhabbeti ahzetmek. Bu çok büyük bir nasipsizlik. Olayın özü budur.